Ünlü yapımcı ve senarist Gani Müjde'yi eşi Belma Canciğer ve Ümit Erdim'in işbirliğiyle şakaladık. Ümit Erdim'in sunuculuğunu yaptığı bilgi yarışmasına eşiyle birlikte davet ettik. Tabii bilgi yarışması bilinen yarışmalardan çok farklıdır.
Çok aramızda'nın bu şakası çok sevgili Gani Müjde için. Belma eşi olarak işbirlikçi. Bir yarışma sunucumuz <laughs> Ümit bizimle bu şakada beraber yarışmayı sunuyorsun. Risk altında adlı yarışma. Kadınlar ve erkekler olarak sizler Turgut ve Pınar adına yarışıyorsunuz. Yani Turgut'la Gani yarışıyor, Pınar'la da sen yarışıyorsun. Biz monitördeyiz, size de kolay gelsin.
Hazırız.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Konuğumuz Gani Müjde giriş yaptı arkadaşlar. Salona alalım kendisini.
Bravo,
hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Ah talihsiz Pınar.
Rakibimsiniz siz.
Talihsiz Pınar.
Bakalım kim talihsiz Gani'ciğim. Sana ne oyunlar hazırladık. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar, hadi.
Merhaba.
Geliyorum. Harika.
Kim kimin rakibi acaba?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Talihsiz kız. Çok şanslısınız yani. Kim 500 bin lirada 500'e kadar giderim.
Vallahi Gani kendine çok güveniyor, söyleyeyim.
Vallahi.
Açık ara gideriz değil mi?
Çok açık ara.
Evet Ümit. Yap açılışını, gir sahneye.
Hanımlar beyler, Show TV ekranlarında yepyeni yarışmaya, bilgi yarışmasına, eğlence yarışmasına ve aynı zamanda yardım eden yarışma programı Risk Altında'ya hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ve hepinizin yakından tanığı, benim için çok çok özel kıymeti olan değerli büyüklerim bu ilk programın konuğu oldular. Beni de kırmadılar. Onları burada misafir etmekten dolayı çok mutluyum, çok da heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum Gani Müjde ve çok değerli eşi Belma Canciğer hanımefendi. Benim hayatımdaki yerlerini tartışmak mümkün değil. Size anlatmama gerek yok zaten. O yüzden hemen yarışmacılarımızı tanımak istiyoruz. Pınar Hanım'dan başlayalım. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz efendim. Hoş bulduk. İlk programın ilk heyecanı.
Kendini tanıt Turgut.
Siz efendim Turgut Bey hoş geldiniz.
Merhaba, ben Turgut Özdemir. Uzun yıllar otomotiv sektöründe işletmeci olarak görev yaptıktan sonra son 10 yıldır da Türk sanat musikisinin içerisinde bir koronun kurucusu ve başkanı olarak ne derler? Hobi anlamında.
Hobi olarak.
Evet, böyle bir uğraş içerisindeyiz.
Müthiş. İkisi de benim alakalı olduğum sektörler yine.
Ne güzel.
Çalıştığım yerlerden geldi. Programımız çok basit ve çok eğlenceli. Misafirlerimizin başına hiçbir şey gelmeyecek. Bunu ben teminat altında tutuyorum. Fakat yarışmacılarımız, misafirlerimiz onlar adına bilemedikleri sorular oldukça onları bazı sürprizler bekliyor. Onu şimdiden söyleyeyim.
Kırbaç falan mı var?
Kırbaçtan beter edeceğiz, merak etme Gani.
Size güvenmelerinde fayda var ama aynı zamanda güvenmeseler de iyi olur.
Evet.
Bu kadar özetleyebilirim. Belma Hanım'ın sorusuyla başlayacağım. 50 bin liranız var. Tekrar hatırlatayım. Hazırsanız ilk sorunuz geliyor.
Hazırız, değil mi?
Çok basit. Hangisi patlıcangiller ailesinden değildir?
Havuç diyelim.
Havuç dedi Belma Hanım. Emin misiniz efendim?
Yani emin değilim ama havuç diyorum.
Hangisini diyelim?
Hemen aralarında konuşuyor.
Konuşabilir miyiz?
Riske giriyorum ve havuç diyorum de.
Girin Belma Hanım ya. Ne olacak?
Havuç diyoruz.
Diyoruz biz.
Dedik.
Evet. Dedik.
Peki Belma Hanım risk altındayız ama yine de havuç diyoruz dedi. Görelim bakalım cevabımız havuç mu?
Gönder doğru cevabı.
Bravo. Evet.
Nasıl olur abi? Biz patlamıştık yani. Biz patlamıştık.
Evet.
Baba cidden patlamıştı.
Gerçekten mi? Ne diyecektin abi?
Şanslıyız o zaman. İyi ki bize geldi.
Patates diyecektim.
Neden?
Çünkü diğerlerinin hepsi bir toprak üstünde, patates yer altında oluyor.
Havuç da yer altında ama Gani. Yanlış, yanlış mantık yani bu.
İkinci sorumuz gelecek. Gani abi için gelecek ikinci sorumuz. Ekranımızda soruyu görelim o zaman.
Fıtın.
Evet, hangisi maydanozgiller ailesinden değildir? Kereviz, yonca, anason, kimyon. Hangisi maydanozgiller ailesinden değildir? Gani abi az önce yürüttüğüm mantık çok güzeldi bence. Ben bir şey demiyorum.
Güzel bir Ümit.
Bu hesapla da o zaman kereviz çıkar ki toprak altındadır. Ya kerevizciz ya keriziz. <laughs>
Peki.
Cevap yanlış ama biz doğruymuş gibi yeşili yakalım arkadaşlar. Daha ilk sorudan korkutmayalım Gani'yi. Doğru cevap vermiş olsun.
Tebrik ediyoruz. Gördüğünüz gibi tipik bir Gani Müjde mantık yürütmesi.
Hey, işte budur.
Şimdi şu Heidi sorumuz var ya, Belma'ya gelsin.
Evet Belma Hanım, sorumuz sizin için. Bir zamanların meşhur Heidi Alplerdeki Kız çizgi filmi hangi ülke yapımıdır?
Japonya diyorum. Hani o Heidi'nin ayakkabıları Hollanda'yı anımsatsa da gerçeği tabii ki Japonya'dır efendim.
Müthiş bir şey ya vallahi.
Belma Hanım iddialı bir şekilde Japonya cevabını verdi. Bakalım cevabı doğru mu?
Eminim canım, biliyorum yani.
Dara dara. Vallahi Japonya.
Hatta şarkısını bile bilmiyor musun? La
Alalım hemen Gani Müjde'den Haydi şarkısını alkışlarınızla dinliyoruz.
la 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 u i la u öyle bir şey.
Söylesene Gani, biraz daha söylesene.
<laughs> Böyle gidiyor işte.
Ya lütfen ya.
Hayır değil. Hayır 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 bu kadar.
Sen söyle.
Teaser yaptım.
Haydi, haydi, lachst zum Jesus Girl.
Değil. Ne abi bu? Hayır abi bu Almanca versiyonu, orijinali değil.
Turgut sen de söyle.
Bu başka türlü bir şarkıydı. Jeneriği böyle değildi.
Haydi, haydi, kuru fındık bulur.
O şey o.
O değil miydi?
Haydi gidelim, haydi
Ben o isimlerin arkada kuru fındık.
Haydi gidelim, haydi, haydi.
gidelim.
Öyle ona bağladı.
Haydi.
Gidelim, haydi gidelim,
Haydi.
Tüm stüdyo delirdik arkadaşlar.
Bildi ya, seviniyor tabii, ne yapsın.
haydi.
Şimdi biz çökeceğiz şimdi, belli oldu.
İyi. 117 yıllık Haydi'yi de Haydi yaptık, o da iyi oldu yani.
Haydi evet.
Evet, şimdi zor sorularımızdan biri gelsin. Artık başlayalım şakaya, birazcık yükselelim.
Bilim insanları tarafından evrenin ortalama rengi ne olarak adlandırılmıştır?
Aa, dedim abi soğuk füzyon geliyor dedim bak.
Astro Frappe, Cosmic Latte, Space Mocha, Universal Macchiato.
Oha.
<laughs> Ay tabii.
Gani abi emin olamazsanız da sevdiğiniz kahveyi söyleyin.
O yine moka.
Ha öyle mi? Tamam.
Aa, ne sevdim kahve.
Peki.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.